Nagihan bu sabah bu politikanın bir sonucu olarak evinin önünde katledildi. Nagihan Jineoloji dergisinin editörüydü, gazeteciydi. Buradaki baskılar, buradaki zulüm karşısında Süleymaniye'de, Federe Kürdistan'da yaşamaya başladı. Bakın bugün dünyada başta Rojhat olmak üzere dünyanın dört bir yanında baskıcı rejimlere, otoriter rejimlere, idam rejimine, zulüm rejimine, faşist rejimlere karşı bir kadın isyanı var. Bir kadın başkaldırısı var. Bugün Orta Doğu'da bütün halklar, kadınlar, özellikle Kürt kadınları öncülüğünde Jin Jiyan Azadi sloganıyla meydan okuyorlar. Bu rejimlere isyan ediyorlar. Bu meydan okumaya, bu isyana, bu faşizme karşı Kürt kadınları öncülük ediyor. Biz Nagihan'ın hedef almasının tesadüf olmadığını biliyoruz. Kürt kadın hareketine, kadınların özgürlük talebine, kadınların yaşamı yeniden var etme mücadelesine bir cevap olduğunu, erkek ve devlet aklının bir cevabı olduğunu biz çok iyi biliyoruz. Ama bunu planlayanlar, ama bunun talimatını verenler, ama karanlık odalarda bunu hesaplayanlar da bilsin ki biz ölümle, katliamla, suikastle bu faşizme boyun eğmeyeceğiz. Biz bu karanlık güce, bu faşist odaklara durduğumuz her yerde mücadele edeceğiz. Biz yaşadığımız, nefes aldığımız her yerde bu politikalar karşısına dimdik çıkacağız. Tarihte gösterecektir ki halkımızın şahitliğinde bu faşizm yenilecek. Bu karanlık güç, bu suikastçı güç yenilecek. Haklarımız, kadınların mücadelesi kazanacak. Biz her yerde Jin, Jiyan, Azadi demeye devam edeceğiz. Jin, Jiyan, Azadi! Jin, Jiyan.